Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün elektronikçiden almış olduğum birkaç ürünü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu e, lehim pompamız. Şu şekilde. Lehim pompamız arkadaşlar. E, bu da voltaj regülatörü. Yükseltme veya düşürücü olarak kullanılıyor. İn tarafı yazan tarafı arkadaşlar giriş, çıkış tarafı out olarak yazıyor. Şimdi arkadaşlar zaten direkt bağlantı yaptığınız zaman şurada bir led var, yanıyor. Şurada da bir port yönü ayarlama yapabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar power bank modülleri var. Şurada yani devreleri var. Şurada gördüğünüz gibi giriş U S B girişi. Şurada U S B demeyelim de yani şarj soketinin girişi ve çıkışı beş volt olarak. Şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada B eksi B artı yazıyor. Bir de pil bağladığınızda lityum pil, şarj edilen pillerden taktığınızda power bank oluyor arkadaşlar. Bu şekilde iki tane devre aldım. Şu şekilde. Gayet de kullanışlı arkadaşlar. Bu da aynı. Giriş olarak arkadaşlar buradan giriş yapıyoruz. Artı eksili olarak. Çıkış olarak da buradan eksi artı olarak. Zaten direkt bağlantıyı yaptığınız zaman led yanıyor. Şuradan potla da ayar, istediğiniz voltajda ayarlayabiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar e, bu elektronik devrelerden ve lehim pompasından aldım. Gayet uygun aldım arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ve atölyemizde kullanacağız arkadaşlar bu ürünleri. İleriki zamanlarda göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.